Baştan başladık, sıfıra bindi. 2 lira 3 lira, kilosu 2 lira 3 lira, burada 2 lira 3 lira, marketlerde de 30 lira 40 lira. Allah'tan hiç korkuları yok bu milletin. Bu satıcıların da korkusu yok yani. Bizden 2 liraya 3 liraya alıyorlar. Orada yanına markette, bakkalda 30-40 liraya satıyorlar. Günah değil mi kardeşim bu? Allah'tan korksunlar da bir fakir fukara da yesin. Yazık, günahtır yani.
Geçen sene ne kadardı?
Geçen sene 6 lira 7 liraydı.
Bu sene 2-3 lira.
2 lira 3 lira. Bir sürü zarar. Günde bir kamyonda 50-60 milyon zarar ediyor. Her kamyonda tırda 150 lira zarar ediyor. Tarlanın verimi iyi ama mahsul şişti kaldı.
Maliyetler arttı mı geçen seneye göre?
10 kat arttı. İşçi geçen sene 800 liraydı, şimdi 1400 lira.
Nasıl kurtaracak? Ne olacak?
Kurtarmasına imkan yok.
Ne olur bu turp çiftçileri?
Çiftçilerin hali perişan kardeşim. Devletten biz destek veriyor ama devlet bize hiç destek vereceği yok. Bize malımız para etti mi dışarıdan ihraç geliyor, ithal ediyorlar hemen. Hemen dışarıdan ithal ediyorlar. Öyle olursa bizim hiç halimiz yok arkadaş. Biz evden çıkamaz duruma düştük. Devletin vereceği 2 lira 3 lira dese adam bakkalda çocuğa versen almıyor ya. Çocuğa 200 liraya veriyorum, bu ne baba diyor. Dede diyor. Toruna veriyorum, bu dede bu ne 200 liraya yemek yiyemek ki diyor. Bir hamburger yiyemem diyor ya. Allah'tan mı korkuyorsun arkadaş, yazık bu çiftçilerimize baksınlar.
Giden sene tarlanın dönümü 3000 liraya ekiyorlardı. Bu sene 7000 6000'e ekiyorlar. Mazot kaç liraydı giden sene? Bu sene kaç lira? 61 lira mazot. Kökü zarar bunun. Ama şuben var, mecbur yapmaya mecbursun.
Şu an ne kadar tarlada kilosu şu an?
Turpun kilosu ne? Havuzda 2 lira, 3 lira, 4 lira. Manavda kaç lira? 30 lira, 32 lira kilosu. Kim kazanıyor? Aracı kazanıyor. Üreten kazanmıyor ki.
Bir traktör kaç lira? İşçinin yövmesi kaç lira? Bu hepsi maliyet. Bir torba turp yaptığın mışammal torba kaç liraydı? Bu sene kaç lira? İki katı. Yani üretici kazanmıyor. Aracı kazanıyor bunu.
Biz de çalışıyoruz böyle bu şekilde ama yövmiyemize turp para etmediği için yövmiyeler de düşük normalde. Enflasyon da öyle. Yetmiyor ama yarısı da dışına gidiyor. Ya işçilerin eken de çalışan da yani kazanan pek şey yok.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Biz geçinip de yani biraz zor. Ama yapacak bir şey yok. İdare edebildiğimiz kadar etmeye de çalışıyor.
Turp işçisiniz, para yetiyor mu çalışıyor?
Yetmiyor, yetmiyor. Emekliyim ama yetmiyor. Buraya geliyor.
Emeklinin turp işine mi çalışıyor?
Çalışıyorum, evet. Yetmiyor para. Bir emekli parası yetmiyor.
Bir ekmek olmuş 15 lira.
He.
Kaçtı geçen?
Dört tane çocuğum var.
He.
Yetmiyor. Ben de mecbur çalışmak zorundayım.
Turp para etti mi bu sene?
Yetmedi.
Ne kadar?
Çok şey ya. 3.
3 lira.
He, 3 lira. Para etmiyor. Onun için biz de tam çalışamıyor daha şey.
Her gün çalışamıyor musunuz?
Her günlük gelemiyor.
Niye?
Ya para etmediği için gelemiyor.